Merhaba.
Merhaba.
Benim adım Şevval Teslimoğlu. Arkadaşım Sultan Akdemir. Meram Lalebahçe, Mehmet Fevzi ve ATİYE ATÇEKEN İlkokulu'nda dördüncü sınıf öğrencisiyiz. Projemizin adı Ellerim Çiçek Açtı. Sultan arkadaşım sınıfımıza bu yıl geldi. Sultan bizim en değerlimiz. Çünkü farklılıklar bizim zenginliğimizdir. Arkadaşımın doğuştan gelen özel bir durumu var. Maalesef ellerini bizim gibi kullanamıyor. Kitap okurken sayfalarını bizim kadar rahat açamıyor. Öğretmenimizle Sultan'a nasıl yardımcı olabiliriz diye düşündük. Sonunda sihirli eldiveni keşfettik. Eldivenimizin işaret parmağı kısmına mıknatıs yerleştirdik. Kitabımızın sayfalarına da demir tozundan yaptığımız aparatları yerleştirdik. Geliştirmiş olduğumuz eldivenimiz sayesinde Sultan arkadaşım kitabının sayfalarını kolaylıkla çeviriyor. Maliyeti düşük ama mucizesi büyük buluşumuz.
Sihirli eldiven.
Sihirli eldiveni ders kitaplarında, hikaye kitaplarında ve defterlerinizde kullanabilirsiniz. Özel eğitim öğrencileri ve kaynaştırma öğrencileri projemizden yararlanabilir. Projemizden el kasları zayıf ve engel olan tüm arkadaşlarımızın faydalanması, ellerinde çiçekler açması dileğiyle. Saygılar, sevgiler.
Bravo.